O zaman size ürpertiyle ilgili bir tane ilacımız var. Ama bunu iki günde bir içeceksiniz çünkü bayağı bir etkili.
Tamam.
Evet, başka sorunlarınız neler?
Başka sorularım yok. Eczaneden bulabilir miyiz bu ilaçları?
Eczanede bulamazsınız. Biz bunu e, yurt dışından getirteceğiz.
Nereden geliyor efendim?
Almanya.
Almanya'da böyle ilaçlar yokmuş diye biliyorum ama Suriye'den geliyormuş galiba. Güvenlik öyle söyledi de.
Başka tuhaf tuhaf sesler duyduğunuz,
Ben güvenlikte de bunu konuştum. Suriye'den falan geliyormuş. Doğru mudur bu?
başka tuhaf sesler olduğunuz oldu mu?
İşte kapıdan gıcırtı sesleri de duyuyorum bazen. Kendiliğinden oynuyor oynuyor. Büyük ihtimal o yapıyor diye düşünüyorum.
Başka?
Başka da herhangi bir sıkıntımız yok.
E, kendi kendine bir ses çıkardın. O ne bileyim duydun, gördün.
Yok efendim. Onlar yok.
Değil mi?
Sadece o kız çocuğunu gördüm. Tamam.
Sesi nasıldı?
Sesi bilmiyorum. Yaratık sesi gibiydi yani.
O zaman siz bir onu aslında siz onu kendi kafanıza kurmazsınız, çok fazla bir şey olmaz. Bir muska, bir hocaya gidin.
İsterseniz kamera kayıtlarını göstereyim. Bir kamera kurayım mı eve?
Tamam, olur.
Siz daha net görün. Kanıtlı olarak görün.
Olur.
Kamera sistemli geleyim.
Tamam.
Eğer siz kamerada bir şey görmezseniz herhalde benim algıda bir sıkıntı var demektir. Değil mi? Öyle mi oluyor? Öyle oluyor herhalde.
Evet.
Değil mi? Onun için bir ilaç var mıdır acaba?
Şöyle ben bir...
Öyle bir sıkıntı olursa.
Yok.
Yok. Kesin çözüm mü bu yani? Yok.
Evet.
Hiç yok. Çaresi de mi yok bunun? Yok. O da yok. Ee, bilmiyorum yani. Nasıl olacak? Siz bunun önlemini bilmiyor musunuz? Nasıl alınır?
Yok. Onlara ancak psikiyatriler.
Tamam. Randevu alsam şu an
Tamam, bir dakika. Şuraya bir yazayım. Ee, on üç Ağustos saat,
dokuz kırk mı diyorsunuz?
evet sabah. on üç Ağustos.
Tamam. Uygundur efendim.
Tamam, uygundur. O zaman dokuz kırkta e, sizinle görüşme yapacaklar. dokuz buçuk, dokuz yirmi gibi burada olun.
Tamam efendim.
Tamam. İyi günler.
İyi günler diliyorum.
Sağlıklı çalışmalar.
Selamün aleyküm. Tövbe estağfurullah.
Merhaba.
Merhabalar da. Niye siz çarpık çarpık yürüyorsunuz acaba?
Ha.
Siniriniz bozulmuş herhalde efendim sizin.
Ha?
<laughs> Geçten gülmek istiyorum size. Siniriniz bozulmuş olabilir mi sizin?
Ya oyuncak bebek mi?
Tamam, ben derdimi anlatacağım da ben, sizin daha büyük derdiniz varmış gibi ya sanki. Efendim ne o efendim canım benim?
Sen böyle değil ya.
Aa, tamam. Neyse biz konumuza geçelim efendim. Ee, psikiyatri olduğunuzdan emin misiniz acaba?
Ha?
Psikiyatri olduğunuzdan emin misiniz?
Ha?
Psikiyatri, psikiyatri.
Ha bisikletli.
Ha, bisikletli diyorum ha. Emin misiniz? Ondan mısınız siz efendim?
Ha.
Ha, benim bir bisiklet vardı da. Tekerlekleri icat olacaktı. Paslanmıştı, inmişti. Bir şeyler olmuştu. Şişirecek misiniz onu?
Ha duymuyorum ha.
Tekerleği ve kafamı şişirecek misiniz?
Ha getir getir.
Tamam, getiriyorum.
Ha ha.
Getiriyorum.
Ha.
Dalga mı geçiyorsunuz siz benimle?
Ha?
Dalga dalga diyorum. Deniz diyorum, deniz.
Ha? Ha?
Deniz deniz.
Ha?
Dalga diyorum.
Ne olmuş ona?
Dalga geçiyormuş.
Aa.
Dalga geçiyormuş. Çok fena dalga geçermiş.
Ha.
Ya.
Ha.
Ya.
Hı hı.
Şimdi benim şöyle bir rahatsızlığım var. Olaya denelim. Şöyle bir sıkıntı var. Hayalet görüyorum. Hayalet.
Abo.
Hayalet görüyorum ben.
Ha ha.
Evin içinde.
Ha.
Yaratık. Çocuk bir yaratık. Çocuk bir yaratık. Ha, ben onun için geldim.
Ömer'e git Ömer.
Ne Ömer'i?
Ömer.
He.
Ömer, Ömer.
Tamam, Ömer ne alaka?
O doktor o. Ben yaşlandım.
Doktor mu o?
Ha.
Ha, doktor. Nerede o?
Ha. Üçüncü katta.
Tamam, ben anlayacağımı anladım. Ablam git şu, şu üstündekini bir şeyler yap. Sen benden daha deli çıktın ya.
Ha?
Su üstüne al al at at şunu at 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 at. O bir şey yok onda. Çıkar şu.
Ha.
Çıkar onu. Al defterini al defterini defterini unuttun.
Ha.
Defterini al. Al defterini. Ablacığım sen alana kadar ben vereyim sana. Al al.
Kalem kalem.
Tamam ablacığım. Buyur ablam. Buyur. Sen onu tutamayacaksın herhalde, dur. Ablacığım. Ablacığım.
Hadi yürü git. Hadi yallah yallah hadi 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 bekleme yapma ticari. Hadi yürü. Haydi haydi güle güle. Ablam bir de yürüyebilsen. Ablam nasıl yürüyorsun sen? Bir bakayım gel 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 gel. Bir, nasıl yürüyorsun sen? Allah'ım ya Rabbim. Yürü git ablam yürü git. Git git. Git Allah'ım ya Rabbim nelere çattık ya Allah Allah. Sandalyeyi de götürüyor. Psikopat mıdır nedir ya? Evet. Kapıyı çaldık ama sen de gelmeli dedim. Sıkıntı yok, önemli değil. Evet. Evet. Şimdi ben bir defterimi alıp geliyorum şuradan. Defterim nerede benim? Şurada. Tamam. Hemen alalım defterimizi. Evet. Şimdi. Derdiniz neydi sizin? Rahatsızlık olarak.
Ben gece Siccin, Dabbe, Tamara,
Bir dakika sakin. Önce isminizi alıyorum. Hasta ismini.
Fadime,
Bir dakika. Fadime. Evet.
evet,
Yaşınız kaç?
altmış yedi,
altmış yedi yaşında. Kilonuz nedir efendim?
elli dört,
elli dört kilo. Burcunuz nedir efendim?
Kova,
Kova dediniz efendim. Boyunuz nedir?
bir elli üç,
Çok pardon efendim. Ben böyle hastalar gördüğüm zaman yaratık maratık deyince hapşırığım geliyor efendim. Ee, kusuruma bakmayın şimdi.
Estağfirullah,
Evet. Ee, evde gördüklerinizi söyleyin bana.
Siccin,
Siccin. Siccin. Peki başka?
Dabbe,
Bey.
Momo,
Mumu.
Tamara. Arkanda arkanda.
Ne arkamda?
<gasps>
Ne arkamda efendim?
El sallıyor.
Bakıyorum arkama. Herhangi bir şey yok efendim. Herhangi yok, benim arkamda bir şey yok.
Arkanda arkanda.
Tepki bu mu yani şu an?
Ha?
Tepki bu mu? Görüyor musunuz şu an?
Evet arkanda.
Nerede o arkamda?
El sallıyor.
Tam nerede? Ben görmüyorum da.
Bak arkanda arkanda.
Bakıyorum efendim.
Yanına oturuyor.
Bir şey yok burada. Bakın bir şey yok. Herhangi bir şey yok. Bak bak elliyorum. Hiç.
Dokunma ona, dokunma.
Bak bir şey yok. Hiçbir şey yok. Sakin ol. Şimdi benim dediklerimi uygulayacaksın. Tamam mı?
Tamam.
Seni şu yatağa alacağım öncelikle, tamam mı? Uygulayacağımı söyleyeceğim, bir şeyler uygulayacağım sana. Şimdi Sakince şu yatağa doğru almak istiyorum seni. Alabilir miyim acaba? Seni ben bu yatağa alacağım. Düz pozisyonda yatmanı rica ediyorum. Düz pozisyonda yat. on saniyeliğine nefes alma işlemini gerçekleştir. on saniye boyunca. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çok güçlü. Tamam. Sakin. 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 Göbeğini hafifçe yukarı kaldır. Kaldır kaldır. Ah. İndir. Kaldır. İndir. Bir daha kaldır. Yine indir. Şimdi ağzını parmağına sok. Sok hemen. Şu parmağı sok. Sok ağzına. Biraz ısır orayı. Hı. Bacağını da havaya dik. Hı. otuz beş saniye bekle orada. Bekle. üç oldu. dört. beş saniye. on saniye oldu. on beş saniye, yarım saniye kaldı. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi saniye oldu. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. İndirebilirsin. otuz otuz beş saniye yeterli zaten. Şimdi gelin sizi yerinize alın. Buyurun efendim. Kalkabilirsiniz oradan. Evet. Buyurun sizi bir yerinize tayin edelim tekrar. Oturun efendim yerinize. Evet, sizin durumunuz stabil efendim. Şimdi efendim, sizin durumunuz dediğim gibi stabil boyutta. İlaç yazacağım biraz, tamam mı? Eczanelerde bulabilirsiniz o ilacı.
Önce e, tümöriye ilacı yazacağım size. Yani beyinselle ilgili bir şey o. Tümöriye. Beyindeki algıları silip atacak. Yani o gördüğünüzü unutturacak bir ilaçtır o kendisi. Onu yazıyorum. Timirio. İsmi Timirio. Eczanelerden alınız. Ondan günde bir, bir kere içseniz yeterlidir. Günde bir kere. Kahvaltıdan hemen sonra için muhakkak. dokuz on gibi için. Tamam. Bir tane de o şurup bu arada. Hap değil. Bir tane de hap vereceğim. Hapın ismi de Anam Ben Kafayı Kırdım ilacı var efendim. Anam Ben Kafayı Kırdım ilacı çok bilinmedik bir ilaçtır. Ee, kafayı kıranlar için birebir tedavi olarak da kullanılıyor efendim. Anam Ben Kafayı Kırdım ilacı. Onu da Erzurum eczanelerinde bulabilirsiniz. Zaten siz Erzurum'dan geldiğiniz herhalde değil mi? Erzurum'dan mı geldiniz?
Ha.
Erzurum'dan geldiyseniz Erzurum'un Kaba Sakal Köyü var. Orada bir eczane bulunmaktadır. Duygulandım ya. Anam kafayı kırdım ilacı derken duygulandım. Benim anam da kafayı kırmıştı. Duygularım depreşti ya. Neyse biz konumuza geçelim. O ilacı muhakkak alın. Erzurum'dan alın onu. Köylerde bulunuyor özellikle efendim. Köylerde bulunduğu için de Erzurumlar o yönden şanslı. Türkiye'nin başka hiçbir yerinde yoktur o ilaç. Bir de iğne vereceğim size efendim. İğne. Amını gırtlak iğnesi bir de çok yiyen insanlar için var. O da e, kafayı kırdığından dolayı çok yemeğe, aşırı yemek isteği duygusu var. Onu çok yiyorlar. O yüzden homunu gırtlak iğnesi dedik biz ona. E, kafayı sıyırdıkları için, ne yaptıklarını bilmediği için yemeğe vuruyorlar kendini. Bir de ondan yazalım size efendim. Açlığınızı azaltacak ama biraz ama olsun. Eczaneye gidin alın. Şimdiden geçmiş olsun.
Evet, hangi ilaçları alacaksınız?
Ben bir tane iğne alacaktım. Homunu gırtlak iğnesi.
Ha.
Bir tane de anam kafayı kırdı ilacı var, hapı. Ondan alacaktım efendim.
Ha. Hı.
Ee, bir de e, bir tane şurup vardı. Bir de ondan alacağım. Timirüz. Onu alacağım bir de.
Aa.
Var mıdır bunlar? Tamam, almak istiyorum.
Vay.
Çok enteresan bir insansınız gerçekten.
Para.
Evet.
Para.
Tamam. Verin ilaçlarımı, ben de buradan defolup gideyim artık ya.
Para.
Gerçekten defolup gitmek istiyorum.
Para para.
Para vereceğim vereceğim. Paranı vereceğim.
Para.
Tamam vereceğim vereceğim.
Para.
Efendim vereceğim vereceğim diyorum, vereceğim. Sen bana ilacı ver de aman yavrucuğum. Bana vuruyordunuz efendim. Dikkat. Bak benim de ayağım sakat. Gözünü seveyim yapmayın. Hı. Ablacığım çok bana yaklaşma ablacığım. Çok tehlikeli bir insansın. Dur. Dur ablacığım dur. Sakin. Böyle bir şey aldık işte. Ee, bilmiyorum. Evet. Tövbe yarabbim. Tövbe estağfurullah. Ablacığım sen neyin derdindesin ablam? Ablam. Ablacığım dur. Allah aşkına. Bak. Üstüme yapma ya.
Hmm.
Tamam ver onu, ben gidiyorum ya. Ben defolup gideyim ben buradan ya. Tamam ben aldım bunları. Ee, paranı nasıl yapsak ya? Ablam gelme bak. Ablam gelme bak. Bak. Bacağım sıkıntı zaten. Ablacığım lütfen. Bir dakika ablam dur. Ablacığım dur.
Sıkıştı.
Ablacığım sen nasıl bir yaratıksın? Bu ne ya? Ama bir dakika. Anlaşma yapalım. Seni yemeğe götüreyim ablam. Yemeğe yeme hadi yemeğe gidiyoruz.
İskender.
Tamam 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 tamam.
Kocaman anne.
Tamam abicim tamam hadi geçiyoruz. Hadi gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Ablacım dur. Dur ablam dur. Dur sen ablacım. Şimdi dur dur bakalım dur bakalım menüde ne var? Dur bakayım dur. Bakacağız. Şimdi menüye bakacağız. Menüye bakacağız. <clears throat> Kaç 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 kaç. Kaç abi kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Hadi güle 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 güle.
Efendim ne alırsınız?
Bana
Kahvelerim taze, çaylarım balıklı. Ne alırsınız?
bana üç tane kaşarlı pide istiyorum efendim.
Tamam hemen getiriyorum ayol.
Evet. Hadi artık ya. Kolumu kemireceğim şimdi ama. Nerede kaldı garson? Getir artık şu yemekleri ya, Allah Allah.
Ya getiriyorum ya, patlama be.
Ya bu ne ya? Neymiş bu restorantın adı? Şuraya bir bakayım ya. He, Ayvalık Güneşi Restorantı. Ben bir daha böyle bir restoranta gelmem kardeşim ya. Allah Allah.
Sen bana bak bana. Bana bak he. Biz de buraya fiş takıp kolumuza takıp getirmiyoruz. Zaten ben burada tek başımayım. Elemanlar da çıktı. Neymiş istiyormuş. Adamın tepesine attırma lan.
Ya hey bu ne ya? Nerede benim şeyim ya? Allah Allah. Ben onu bir bulayım. Ulan sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Benim kafamın tasını attırma. Getiriyor mu getirmiyor mu bu yemeğe?
Ya getiriyorum efendim, bekleyin azıcık.
Ya dayanamıyorum dayanamıyorum ya. Allah Allah dayanamıyorum ya. Getirmiyor musun sen yemeği?
Getireceğim, birazcık sabredin. Tek başımayım.
Bekliyorum, biraz daha bekliyorum. Takatim bile kalmadı beklemeye. İşte böyle adam edersin. Ne oldu lan? Sen kimsin lan? Sen kimsin lan? İşte böyle adamı makara ederim. Kimsin sen? Sen kimsin lan? Sen kimsin? Kimsin sen? Kimsin sen? İşte bu kadar. Benim de işim bitti. <laughs> İşte bu kadar. Ben de şu Kamil Usta'yı bir arayayım ya ben. Arayayım. Alo. İşi hallettim ben. Vurdum kafasına, bayılttım. Paketleyip getireceğim. Tamamdır. Bir de o işi halledelim mi biz?
Sen kimi paketliyorsun?
Aa.
Adi. Sen kim oluyorsun lan?
Aa.
Sen kimsin?
Aa.
Adamın tepesine attırmayın lan. Geber.
Aa.
Böylelerine iyi oluyor. Allah Allah.
Yeter be. Ay bir gideyim de dolaba bakayım mezelere. Ya da şu siparişi ayarlayayım.
Ben kaçayım bari.
Hah.